Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size şu an burada hemen altımızda bulunan bu kapıyla ile ilgili bazı fikirlerimizi veya yani daha doğrusu şu şekilde anlatayım. Ben YouTube'da kanalımda topluluk kısmında bir şey açmıştım. Bir gönderi açmıştım. Hotel Hideaway Official kendi Instagram hesabı üzerinden bu kapının açılacağına dair bir şey paylaştı. Yani yakın zamanda bir şifre gelecek ve biz bu odanın tam olarak nereye açıldığını konuşacağız sizle beraber. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi Hotel Hideaway resmi Instagram hesabı üzerinden şöyle bir şey paylaştı. Password please, yani şifre lütfen, çok yakında diye bir şey paylaştı. Yani bu kapının şu an bir kombinasyonu yok. Yani bir şifre yazıp giremezsiniz. Muhtemelen bu oda yeni bir oda değil de yeni bir gizli oda olacağından şüpheliyim. Zaten sesleri de biraz tuhaf, size seslerini dinleteceğim şimdi. Şöyle aşağısına inmemiz gerekiyor sesi duyabilmek için. Evet, yine gözlerimiz geldi. Şöyle sesi açayım ben. Bakın, umarım kaydedilir, emin değilim ama şöyle açayım. Şöyle sesi biraz kaldırayım. Evet, gördüğünüz gibi ses böyle içeride sanki kalabalık, böyle büyük bir kalabalık var. Böyle nasıl desemse böyle davul sesi gibi bir şey geliyor. Bu sesi daha önce duydunuz ve ben bu sesi araştırdım ama herhangi bir sonuca ulaşamadım. Ayrıca Hotel Hideaway'in odalarda yayınladığı müzikleri de bir web sitesinde paylaşıyor. Ben o web sitesinin içinde de girdim ve web sitesinde böyle bir müzik duymadım. Yani Hotel Hideaway bunu bir gizem olarak saklamış. Zaten yani bayağıdır hani böyle oyunun yükleme ekranında 0111 onları yazıyorlar. Herman'ın söylediği 7388 vardı. Onları denemiştik, olmamıştı. Belki aslında şifre onlardan biri ama Hotel Hideaway şimdi henüz bir kombinasyon getirmediği için belki bundan dolayı açılmıyor olabilir. Şu an bir fikrim yok. Ama çok yakın bir zamanda Hotel Hideaway'in verdiği resmi bilgilere dayanıyorum. Çok yakın bir zamanda bunun bir kombinasyonu gelecek. Şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi arkadaşlar, Hotel Hideaway'in biliyorsunuz ki resmi bir tane de YouTube kanalı var. Hotel Hideaway'in resmi YouTube kanalında tam 6 yıl önce paylaşılan bir video vardı. Yani 6 yıl önce.
Daha Hotel Hideaway yani yeni açılmış. O zamanlarda atılan bir video vardı ve o video şu an yok. Ben baktım, bayağı bir büyük bir araştırma yaptım ama bu videoyu Hotel Hideaway'in resmi YouTube sayfasında bulamadım. Demek ki silmişlerdi. Tam olarak neden sildiklerini bilmiyorum ama bu videonun içerisinde bir bölüm var. Yani Hotel Hideaway'in içerisinde hani böyle odaları gösteriyor falan filan. Bütün odalar şu anki odalarla eşliyor ama bir tane bir yere giriyor avatar ve o avatar kesinlikle şu an Hotel Hideaway'de olmayan bir oda. Belki de daha önce vardı da değiştirmişler. Bu kararı size bırakıyorum. Birazdan izleyeceğiz zaten. Dediğim gibi şimdi size o odayı göstereceğim. Ben o videoyu zar zor buldum. Yani 6 yıl önce atılmış bir videoyu ve YouTube'dan silinmiş olan bir videoyu bulmak cidden çok zor olmuştu. Bu yüzden emeğimin karşılığı olarak like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi biz sizlerle beraber o videoya bir geçelim. O videoyu bir yorumlayalım. Beraber izleyelim ve yorumlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi o videonun içerisindeyiz biz şu an. Bu videoyu dediğim gibi bulmam neredeyse 1-2 saatimi aldı. Hani zor bir video. Sonuçta silinmişti dediğim gibi. Burada size ilk önce göstermem gereken bir şey yok. İlk önce videoyu biz bir izleyelim. Ayrıca şu an böyle sağ tarafta görüyorsanız Adventure diye bir bölüm var. Bu videonun içerisinde bir challenge'tı. O kaldırıldı maalesef. Neyse, bunlarla takılmayacağım. Benim asıl anlatmak istediğim şeyler başka şeyler. Bir ilk önce videoyu sizlerle beraber izleyelim. 28 saniye zaten. Hemen izleyelim. Şöyle başlatıyorum. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Şimdi sizlerle beraber videoyu bir tamamıyla böyle genel bir analiz yapalım. Sonra asıl bahsetmek istediğim yere gelelim. İlk başta herhangi bir şey yok. Böyle oyunu tanıtıyor. Bir arkadaşlık isteğini kabul ediyor ve bu şekilde biz bir devam edelim şöyle. Evet. Şöyle. Burası Herman'ın dolabı. Baya bir değişik gözüküyor. Bir aydınlık falan. Hoş olmuş bence. Şimdi burada da asıl anlatmak istediğim şey değil. Zaten siz videoda fark etmişsiniz. Ben şimdi yorumlarımı orada yapacağım.
Evet, şöyle biraz geriye alayım hemen. Şöyle. Hemen geçiyor çünkü. Şimdi evet, buraya dikkatlice bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu da hiç yok. Ya bu olmayan bir şey sonuçta. Az önce size bahsettiğim challenge yeri olsa, yani challenge yeri neden böyle koridor gibi kocaman bir şey olsun ki? Ayrıca bu gizli bir odaya daha çok benziyor. Mesela gördüğünüz gibi burada bir bitki var. Bir tane bank var. Bu banklar Hotel Hideaway'de henüz yok. Yani oda da çok değişik. Bayağı uzun bir oda. Çok büyük bir oda. Böyle hani sanki bir labirent gibi. Şöyle biraz daha ilerleteyim. Explore to Unknown yazıyor. Burada ne yazdığını tam olarak anlayamadım. Ben zaten çevirisine bakıp altta yazacağım. Şu an ne yazdığını cidden bilmiyorum. Devam edelim. Şöyle yine bir yere geliyor, bir sehpa var. Böyle bir koltuk tarzı bir şey var. Yine bir kanepe var. Velvet Ode'deki kanepelere biraz benziyor açıkçası. Ama dediğim gibi emin olamam. Ayrıca sağ sol tarafta görürseniz bir bavul gibi bir şey var. Böyle yeşil bir şey. Sanki böyle ne bileyim bir kasaya da benziyor. Anlamadım, bu ne bilmiyorum cidden. Bu ne harbiden, yani çok tuhaf bir şeye benziyor. İçinde ne var bilmiyorum. Ve böyle biraz daha ilerlettiğimizde yine böyle halıda bir ahtapot deseni olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde bitkiden duvar kağıtları falan böyle mavi şeklinde yerlerde böyle lobinin tarzı bir şey olmuş ama bu bambaşka bir oda arkadaşlar. Cidden ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi burayı biraz daha ilerlettiğimizde odanın hala devam ettiğini görüyoruz. Yani zaten başlangıç bayağı bir uzundu. Ve burada gördüğünüz gibi hala da oda devam ediyor. Cidden çok ilginç bir şey. Ne demek yani, bu yazının da ne olduğunu bilmiyorum. Ben de sizin kadar merak ediyorum. Siz şu an görmüşsünüzdür. Devam edelim. Evet, oda hala devam ediyor ve odanın içerisinde bir televizyon var. Ya bu bir oda mı? Yani kişisel bir oda olması imkansız. Zaten yeni gelen oda düzeni antik tapınak bile bu kadar uzun büyük bir şey değil. Bu çok fazla büyük bir şey. Cidden merak ediyorum, bu ne ya? Evet, bunu zaten bu da challenge, oyundan kaldırılan bir şey. Belki tekrar gelebilir. Bunu bir mini game bu da. Böyle bir şeydi. Yani siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmazsanız sevinirim ve şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi. Yani artık kararı size bırakıyorum. Sizce o yeni gelecek oda mı veya değil mi? Bu kararı size bırakıyorum. Ayrıca sizce bu oda yani genel bir oda mı olur yoksa sizce gizli bir oda olur? Onu da size bırakıyorum ve bu odanın gerçekten içinde ne olduğunu merak ediyorsanız bunu da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben her an takipteyim. Herhangi bir gelişme olursa Hotel Hideaway tarafından bir şifre yayınlarsa anlık olarak size tekrar kanalımda video açacağım.
Anlık olarak attığım videodan hemen haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim tuşuna basarak bütün bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bunu kaç defadır söylüyorum bilmiyorum ama her olsun, neyse önemli değil. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.